Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Expedition otuz üç serimiz kaldığı yerden ikinci bölümde devam ediyoruz. Dansla başlayalım dedim.
Fantastic.
Burada bıraktık ama dans ederiz herhalde.
You may start. Here, gorgeous lady, take this.
Okay, I guess.
Tamam abim, dans edelim, hadi dans.
Come on, dodge your lady's beautiful moves.
Oğlum ben dans sanıyorum, kavga mı edeceğiz? Böyle bir dans istemedim ki ben.
Come on, dodge your lady's beautiful moves. Come on, dodge your lady's beautiful moves.
Gecikmeli vuruyorsun ablam yalnız bak ha, hile yapıyorsun yalnız.
Come on, dodge your lady's beautiful moves. Come on, dodge your lady's beautiful moves.
Oğlum ben niye vuramıyorum?
Come on, dodge your lady's beautiful moves.
Vuruldun diyor, ressama ilham veremedim diyor ya. Lan
Come on, dodge your lady's beautiful moves.
yani çok sopa yiyeceğiz biz bu oyunda, belli oldu yani.
Come on, dodge your lady's beautiful moves.
Vuruldun diyor, ressama ilham veremedim diyor.
Come on, dodge your lady's beautiful moves.
Ulan
That was splendid.
ressama ilham vermedik mi?
One more time. Come on, dodge your lady's beautiful moves.
Abi nerede kaçacağım, nerede savunacağım anlamadım ki.
Sublime. One last time.
Bak ya.
Come on, dodge your lady's beautiful moves. Come on, dodge your lady's beautiful moves.
Gecikmeli atıyorsun ablam bak. Neyse sen, sen daha iyi bilirsin ablam. Yaptım billah. Ablam hep sen saldırıyorsun ama ayıp oluyor bak. Neyse sen hanımefendisin, öyle olsun.
That was splendid.
Üstüme iyilik sağlık, muhteşemdim.
Splendid.
Ne muhteşem abi, abi kaç kere denedik ya.
I was so enthralled that I completed the painting in an instant.
Sen de gök kör müsün nesin ya. Tabloyu bir çırpıda tamamlayıvermişim. İzlerken kendimden nasıl geçtiysem artık.
It's nice to know something of us will remain in the world after today.
Bugünden sonra bir parçamızın dünyada kalacağını bilmek güzel aslında diyor.
Thank you.
It is I who should thank you.
Teşekkürler diyor. Asıl ben teşekkür etmeliyim.
It was a moving dance.
Size dansınız yüreğimi dağladı diyor.
I will propose it for the new opera painting we have to do this year.
Bu sene yapılacak yeni opera tablosuna konuk olarak bu dansı önereceğim diyor.
I feel it wasn't that impressive, but okay.
O kadar etkileyici değildi bence ama sen öyle diyorsan diyor. Bence de değildi.
Love will always be impressive.
Aşkın bozmadığı söz, etkileyemediği göz yoktur diyor.
Also, take this as a gesture of appreciation.
Allah Allah. Ayrıca teşekkür ederim.
I see your not boyfriend is an expeditioner.
Şimdi hadi bakalım. Senin şu ayrıldığın sevgilin kaşifmiş.
It may prove useful.
Görüyorum ki işine yarayabilir diyor. Bir karakterin özelliklerini veya beceri puanlarını ne okuyamadım ki. Neyse bakarız ya aletlere. Karşıda gitarist ablamıza bakacaktık. Şurada şu tarafa bakmadık. Şu tarafa da bir bakalım. O tarafa gittik çünkü direkt şuradan devam edelim biz de. Normal bir çöp. Sizlerden ricam kanala abone olalım, beğenelim, like atalım arkadaşlar. Yeni bir kanalız. Abone olup destek olan herkese de teşekkür ederim ben. Bak iyi ki gelmişiz. Ne var? Kroma. Ne işe yarıyor bilmiyoruz. Onları öğreniriz abi. Mekanlar güzel, romantik. Dur lan bir şey konuştu gibi. Kim ulan konuşan? Gitarcıya gideceğim de. Önce çöpe bakayım. Sıradan bir çöp. Sıradan çöple normal çöpü dikkatli izle bakmadım gerçi çöplere. Ayırt edemedim hala. Bu kim? Oğlum çekilin de bir ablayla konuşalım dedik. Yok. Bunlar bizi ablayla görüştürmüyorlar.
Sometimes I feel sorry for her.
Bazen onun için üzülüyorum.
Who?
Kim o?
The... the paintress?
Kim için diyor. Ben de tam onu soracaktım.
Look at her.
Ressam için diyor.
She looks sad.
Şu haline baksana, çok üzgün duruyor. O da bizim gibi esirdir.
Maybe she is a prisoner too, stuck in the same cycle with us.
Belki döngüyü kıramıyordur diyor.
Silly, huh?
Only you could choose empathy at a moment like this.
Böyle bir anda empati kurmayı nasıl ben seçebilirim diyor.
It's one of the few choices I can make.
I couldn't do it.
Ben bunu hayatta yapamam.
It's okay. You don't have to.
Sorun değil. Yapmana gerek yok diyor. Ablam iyi niyetli bir insana benziyor. Bu sıradan abim. Normalmiş bak. Şöyle bir bakalım da abi, bir şey kaçırmayalım. Aldığımız e, fotoğraf modu ayarlar. Tamam, ayarlara bir girelim abi. Ben de ayarlara girecektim. Oynanış.
Oynanış. Uzmandayız şu an biz ama ee, grafik modu diyor. Dur bakalım. Kalite performa. Kalite olsun abi ya. Kalite olsun. Renk körlüğü modu. Ama gösterge ölçeği. Göster oyun içinde gösterge öğelerin boyutunu ayarlar. Büyütelim abi, biraz büyük göstersin. Sorun olursa değiştiririz ya. Dünyada gezinirken ekranın merkezinde kalıcı bir nokta olup olmayacağını belirler. Bu ne yapmış lan? Kontroller. Kontrollerle dur. Kontroller. Yok abi, kontrolle işimiz yok. Biz genel şeye bakmaya çalışıyoruz abi. Kontrol değil bizim derdimiz şu an. Tamam, metin dili. Heh. Büyük. Büyük olsun abi. Konuşma adı görünürlüğü. Konuşmanın kişisel rengi diyor. Konuşmacının kişisel rengi. Bir deneyelim abi. Bir de böyle deneyelim. Ne oluyormuş bakalım. Şimdi buradan buna giriyoruz. Devam et. Fotoğraf modu. Ekrana dön. Önceki kayıtlı verileri yükle. Keşif temel bilgileri. Bunlara ben kayıt dışında, video dışında bakarım. Kayıt dışında, video dışında ben bakarım onlara. Çöplere de bakıyorum ama ne işe yarıyor anlamadım yani.
Please, don't forget me.
Liman orası.
I won't. I promise you. I won't forget.
Kim konuşuyor lan? Kim konuşuyor oğlum? Oğlum acaba oralara çıkılıyor mu ya? Orada bir eşya var.
I love you guys. Remember what Bo used to say.
Sizi seviyorum gençler.
You're living for the rest of us.
Oğlum ben yazıları büyütmedim mi? Abim ayıp oluyor bak. Bayan var burada ya. Bayan var burada. Yok ressama sövüyorsun mövüyorsun. Biraz medeniyet ya. Krom alıyoruz. Krom, krom, krom. Ne bu krom abi? Rıhtımdaki insanlar bu gomajda etkilenmeyecek olanlar diyor. Çiçek takanlarla dayanışma içinde olduklarını göstermek için gelmişler diyor. Tamam ablam. E biz çiçek takıyoruz. Biz de dayanışma içinde misiniz şimdi o zaman?
Gustavo seni sattım gibi oldu ablayı görünce ama yani bayanla oynamayı tercih ederim. Orada bir ışıklı ışıklı bir şeyler var. Oraya bir gidelim abi. Aşağı inmeden. Gösteri var orada bak.
Oh, I think I'm gonna vomit. But no regrets.
Ablamlar dans ediyorlar. Bu kim?
You'd have to be crazy to use pictos on your own body.
Piktoları kendi vücudunda yerleştirenler neyin kafasını yaşıyor acaba?
Why?
Niye ki?
Aren't you enjoying the show?
Gösteri hoşuna gitmedi mi?
Nah, the show's great, but etching chroma onto your skin.
Gösteriye diyecek yok da sırf bir dans için ciltlerine kroma yazı kazıyor bunlar diyor.
Oh, that's brutal. And just for a dance.
Ha, kroma bu mu lan?
I'll stick to painting pictos on my machines.
Makinelerimden başka bir şey pikto falan çizmem ben.
I'm not cuckoo enough to put them on my body.
Deli miyim? Vücuduma bir şeyler kazıyım.
Could be useful, though. The expeditions rely on them quite heavily.
İşine yarayabilir ama keşif ekipleri bunları sıklıkla kullanıyor diyor.
Yeah, they're crazy too.
E onlar biraz düşük, biraz üşütük diyor.
But at least you can remove pictos pretty easily if you change your mind.
Yine de fikrini değiştirirsem piktoyu çıkarmak kolay hiç değilse. Tamirci gibi bir şey herhalde bu abi. Kroma'nın ne olduğunu öğren. Çıkabiliyor muyuz ablam sizin yanınıza? Yok. Oğlum ben de dans edeceğim lan. Lan oğlum biz de dans edelim. Mekan sizin değil oğlum. İnsanlar gomaj için toplanmış. Ressam yakında uyanacak. Tamam uyansın. İnsanlar gomaj diyor. Gomaj ve insanlar. Tamam.
I've always loved the harbour.
Limanı hep çok sevmişimdir. Ben de seviyorum ablam denizi. Haklısın. Ressam kısa so- süre sonra uyanıyormuş. Ve gomaj başlayacak. Abi limana gitmek istiyor musun? Ablam yani oğlum sağda solda bir şey var mıydı? Sofya ile Gustava Gustav diyor limana doğru gidiyor diyor. A, tamam gitsin bakalım ne olacak. Allah gidiyoruz. Bindik bir
I see your apprentices.
Oh.
bak.
Gustav! Gustav!
Gustav Gustav.
What?
Here, Sophie asked us to bring you your coat.
Sofya sana paltonu getirmemizi istedi diyor.
We sewed up the sleeve so you don't have to keep rolling it up.
Kollarını senin için diktik.
You guys know how to sew?
Sophie helped us.
Diki
Turns out it's not that hard.
o kadar zor değilmiş diyor.
We really should have done this ages ago.
Biz diktik ya. Ablamız yardım etmiş ya.
You did this.
Yazılar büyük. Rahat rahat okuyun, okuyabilirsiniz zaten. Her yazıyı ben ok- kendim okuyayım.
Gentlemen, that was supposed to be between us, yeah?
I wanted to do something for you.
Ablam, abim bir teşekkür etsene.
So, thanks, guys. This is... This is great. Thank you.
See you at the festival?
Don't leave without saying goodbye.
Yeah, of course not. What? I know that face.
You mean a lot to them. I can tell.
Çocuklar değer veriyor demek Gustav'a.
Yeah, they mean a lot to me too.
Onlar için kıymetlisin diyor.
Legacy can take many forms, right?
Yeah.
You taught me that.
Right.
Yine havada bir aşk kokusu var.
Why?
I, uh...
Giydiğini görmek istedim diyor işte.
I wanted to see you wearing it.
Giy ya.
Oh, you like uniforms now?
Üniformalar. Üniforma mı ki? Bir giy bakalım abim ya. Kız o kadar uğraşmış bak. Ayıp olur yani. Senin
This too is your legacy.
otuz üç, otuz üç.
In a way.
Senin de mirasın diyor, sayılır diyor.
It's yours too.
Biz de mi değiştirdik oğlum kostümü? Yok. Kadının kolunda bileklik gibi bir şey var mı ya? Hiç dikkat etmedim ben. İki bölümdür. İlk defa dikkatimi çekiyor.
Esti tonere malina, esti linake soledad. Dona l'ora Tovla Alina Esta surano take le renoir tonare fuego verso Alina Ai.
Ressam bu mu ki ya? Bu kim acaba? otuz dört. Kayboldu otuz dört. Karanlık bir otuz üç. Geri geldi. iki bin yirmi beş Game of the Year yılın oyunu Expedition otuz üçün ikinci bölümündeyiz. Herkese iyi seyirler. Bakalım neler bekliyor bizi. Hep beraber göreceğiz. Şehir mi yok oluyor? O biziz.
I'm here.
I know.
Oğlum kadın da kay yok oldu lan. Hadi buyur buradan yak. Yapmayın böyle şeyler abim ya.
Ne oluyor acaba? Ben de anlamadım ama. Kolu falan bıraktım. İzliyorum yani. Film izler gibi. Limana geldik. Sofya'yı kaybettik. Keşke gitmeyeydik madem yani. Akşam oldu. Festival herhalde. Yine kaldık sap olarak tek başımıza. Üzerindekini Sofya verdi abim, onu unutma da. Ona göre hareket et. Herkes de var ama. Allah Allah.
There you are. You can't hide from us, you know.
Demek buradasın. Bizden saklanmak yok.
Like I said, mourning's best done with friends.
Yas dediğin en iyi dostlarla tutulur
Lucien.
What?
diyor.
It is. Grieving alone's the worst.
Yalan mı diyor. Tek başına efkarlanmak diyor. Yasmas diyor abi.
Where's mine?
Ne oldu? Kızan oldu oğlum.
Santé, les amis.
Santé!
Sonte.
Yeah, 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 no, I uh, could use a drink.
Evet, biraz içsem iyi gelirdi diyor.
Five tables this year. You see that?
Bu sene beş masa var, sana otuz dörtleri yeneriz demiştim diyor.
Told you we'd beat the thirty-fours. Even Maelle showed up and she hates these things.
Mail bile gelmiş, böyle şeyleri sevmez üstelik diyor.
Wanna go take a look?
Gidip bir dolaşsak mı?
Ah, uh, I don't know.
Belki sonra diyor.
Maybe later. I, I'll catch up.
Size yetişirim, siz gidin dedi.
I'm okay. I, I'm, I'm okay. You go.
Yeah. Time for a refill anyway.
Olur, zaten içkimi tazeleyecektim. Hadi bakalım.
There's an excess of wine, again.
Şarap herkese yetti arttı.
Thank you, sister, for her generosity.
Kız kardeşine cömertliği için teşekkür ederim diyor.
Oh, and try to enjoy yourself. Don't drink alone, you weirdo.
Keyfine bak, tamam mı? Tek başına bir köşede içip durma diyor.
Yeah, right. Enjoy myself.
Keyfime bakarım dedik.
Festival sırası, festival sırasında ödül kazanmak kullanabileceğim bir jetondur. Festival sırasında ödül kazanmak.
I should check on Maelle. She's probably alone, as usual.
Maile bir bakayım. Her zamanki gibi yalnızdır kesin diyor. Demin gösterdiler de onun olduğu yeri abim de. Bakalım abi mail neredeymiş?
Let's at least check on Maelle and my apprentices.
Gidip öğrencilerimle maile bir bakayım diyor. Tamam abi bakacağız. Ama maile bakacağız derken şuralara bakmayı unutmayalım yani, değil mi? Ne bu? Abim ne diyor?
Hey, Gustav, check out the new pictos I made.
Yeni yaptığım şu pikot, piktoya baksana diyor.
Looks a bit rough.
Biraz eçiş bücüş duruyor diyor.
You sure it works?
Hadi bakalım.
I've been working on this for months.
Aylardır bunun üzerinde çalışıyorum diyor.
Your personal masterpiece seems a little...
Şaheserim biraz sıra dışı duruyor diyor. Hadi bak.
It's dead useful, trust me.
Sure, why not?
Great.
Bir bakalım. Seninle de mi dövüşeceğiz lan?
I'll trade it.
Ee, elinde jeton sayısı bir. Merak başa bela, al bakalım jetonu.
Call it morbid curiosity.
You won't regret it.
Ee, bu piktonun bu haliyle kullanabilir olmadığı bir bakışta anlaşılıyor diyor. Allah aldık ama başımıza iş almasak var. Umarım yanlış çıkarmaz.
Hey, Amandine. Having fun?
Selam Amandine. Eğleniyor musun?
Oh, hey, handsome. Perfect timing.
Selam yakışıklı. Tam zamanında geldin.
I'm styling everyone before we ship out.
Gitmeden herkes çeki düzen veriyordum.
Gotta look sharp when we hit the paintress, eh?
Ressamın karşısına şık çıkın bari.
Certainly important.
Doğru diyorsun.
Can you style me up too?
Bana bir çeki düzen verir misin?
On it.
Tabii. Önce bir jeton iste.
Just bring me...
Oğlum jeton yok ki bizde.
Ready for your new haircut? Go find a token first.
Ha, saç sakal bakım mı yapıyorsun? Tadilatçı mısın oğlum sen?
Hello there, Gustav.
Colette, you've been holding out on us.
Relics from before the fracture.
That's kind of you to share.
I may not be able to join the expedition, but...
Ah, I sh-
Oğlum bunların hepsi jeton istiyor. Jeton ne abi? Sen de mi jeton istiyorsun lan?
Gustav!
You want a rematch?
Well, it's my last chance, isn't it?
After tomorrow, you'll be the undisputed.
That's tomorrow.
Ya, dur bakayım. Reddetmek ne haddime.
Who am I to deny you?
Tamam sor bakayım ne soruyor?
How many years ago was the fracture?
Büyük kırılma kaç sene önce gerçekleşti?
You're kidding. This is your question.
Şaka yapıyorsun, sorun mu?
Yes.
Evet, dünyamız ne zaman parçalandı da bizim ışıl ışıl şehrimiz okyanusun ortasına düştü.
When did our world break apart and our luminous city get thrown into the middle of the ocean?
Kırılma ne zaman meydana geldi diyor.
Hmm?
Ben ne bileyim ne zaman meydana geldi. otuz üç diyorum.
thirty-three years ago.
Really, Gustav, I gave you such an easy question. How many?
Oğlum ne bileyim ne zaman gerçekleşti lan?
You're kidding. This is your...
Yes.
one hundred years ago.
yüz yıl anasını zaten, tamam.
Really, Gustav? I... How many?
Malız abi ya.
You're kidding. This...
Yes.
Abi, abimiz geri zekalıyız. Üçüncüde, üçüncüde bildik yani.
sixty-seven.
Brilliant.
What are you talking about?
All right, fine. Which was the first?
E tamam, ne kazandık abim? Ana kıtaya doğru yola çıkan ilk keşif ekibi hangisidir?
Keşif yüz.
Expedition.
Are you even trying? It's... Which was the first?
Abicim sapık gibi soru soruyorum bak. Çıldırtma beni.
Expeditions.
Correct. What is a loop?
O zaman bu da bir abi.
Abilities you and.
Well done. Well...
Aferin, iyi iş çıkardın diyor bak.
Not really. I mean, you big.
All right.
Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar bu soruları da. Festival kullanabileceğim bir jeton. Bir jeton aldık lan. Üç tane soruya cevap verdik, bir jeton aldık.
Hey.
Hey yourself. You okay?
Yeah. I... Actually, no.
Aslında hayır diyor.
That's okay.
What about you?
Oh.
Oh.
Eh.
Ya tamam abi.
I really thought you.
Belki
It's for the best.
Yeah.
uzun uzun konuşuruz sonra ama şimdi değil.
I can't believe your work.
Hmm.
Is that the final spot?
Theoretically, so much of the landscape is...
I trust your calc.
<laughs> Thanks.
It's a good strategy, Trace.
Assuming the record's correct.
You need a drink.
Go away, Gustave.
Git başımdan dedi. Tamam biz bir... Çocuklar ne yapıyorsunuz ya?
Gustave, we got something for you.
Sana bir şey getirdik. Ne jeton mu lan? O ne lan? Kitap getirmişler.
For your field notes. So when you come back, you can tell us everything.
Buradayken notlarını buna yazarsın. Geldiğinde de bize her şeyi anlatırsın.
They'll definitely want that for the museum.
Gustav'ın öğrenciler hediye ettiği bir günlük.
The complete record of the expedition that destroyed the Paintress.
Bunu
Oh, and if you find journals from the other expeditions,
I shall faithfully record all our adventures, every strange and wondrous thing.
And Nevrons.
I can do that. And in return, do you solemnly promise to take care of the shield?
I promise.
promise.
Adrien?
I'll use everything you taught us, Monsieur G.
I should check on Maelle. She's probably alone, as usual.
abicim maile bakacaktık zaten. Biz onun için yola çıktık da burada bir dünya konuşacak insan var ya. O yüzden bunları hızlı hızlı
Ready for tomorrow?
Yeah.
geçiyorum.
What about you?
I've already claimed.
A view of the...
She won't be there.
Hızlı hızlı geçiyorum ya.
Hmm, if we fail.
When one
Bunların hepsiyle konuşmanın bir önemi yok. Hızlı hızlı hemen basıyorum.
I just finished.
Perfect.
Hey.
Well, I haven't noticed.
Hmm.
Bir tane jeton aldık ama.
Nah. Ah, right.
Saç mı
Yeah.
Hmm.
yaptırsak, sakal mı yaptırsak? Abim konuş konuş
You came.
I wasn't sure.
bitmiyorsunuz ya.
You've been avoiding us. You did?
Mm.
Yeah.
Do you think I'm a...
Do you?
Not anymore.
Meaning what?
More like...
It makes me sad to hear.
No, you misunderstand.
If you say so.
Hızlı hızlı geçtim bunları da. Bizim abla nerede? Ben şunun yanına bir gideyim.
Wow.
Şunun yanına bir gideyim abi.
I knew I'd find you here.
Seni burada bulacağımı biliyordum diyor.
Having second thoughts about the expedition?
Keşke keşfe çıkacağın için pişman mısın yoksa?
Please.
Daha neler?
More ready to go than you are.
Senden bile daha çok hazırım diyor.
Yeah, I know.
Biliyorum diyor.
Look, I know we've been over this, but as your guardian, I need to say this one more time.
Bunu daha önce konuştuk ama basın olarak bir kez daha altını çizmem lazım.
The rest of us only have a year left, but you've got nine good years before your gommage.
Bizim yalnızca bir senemiz kaldı ama senin Gomacı'na daha dokuz sene var diyor.
You don't need to leave yet.
Keşif ekibine şimdi katılmak zorunda değilsin.
It's a lot to risk.
One year out there is better than nine years in here.
Riskli bu iş. Orada bir sene geçirmek, burada dokuz sene geçirmekten iyidir diyor.
I know you think that.
Böyle düşündüğünü biliyorum diyor.
If anyone should Stay, it's you.
Kalması gereken biri varsa sensin.
You have friends and family who want you here.
Yanlarında olmanı isteyen ailen, dostlarım var.
So do you.
No, I don't.
Senin de var diyor.
Emma thinks of you as family.
Hayır yok. Emma seni aileden biri sayıyor.
Lumiere's not my home.
Lumi seni evin, bense evim gibi göremiyorum burayı.
Not the way it is for you. Besides, this way I can keep an eye on you for...
Sana göz kulak olacağım işte, fena mı diyor.
Right, 'cause she needs eyes everywhere.
Tamam abi, a- ablam.
Shush.
Doubly lucky, since now I have two.
İki kız kardeşim var diyor.
All right, enough chit-chat. Come on.
Old man.
Ya ablam sen de sürekli bize dövüşmek istiyorsun ya.
You're pretty this time I'm not messing.
Tamam hadi yapalım. Yapalım hadi. Ne vurdun lan abla?
No shame losing to a superior fighter.
Hepsini yedim vallahi.
Hope your Lumina converter works better than your dueling.
Bravo bana.
Ah, it's weak.
Paketiz <laughs> yani. Kardeşimizi öldük. Sıkıntı yok. Bunu bu bölümü de burada bitirelim. Bir sonraki bölümde tam buradan devam edelim.
Too slow, old man.
Now, don't get too confident.
Devam edelim arkadaşlar. Sizden ricam kanala abone olalım, beğenelim, like atalım. Herkese ben iyi seyirler dilerim arkadaşlar.